Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ciğer deldi ajurunu anlatmaya çalışacağım. Ben antikalarımı önceden kesip hazırladım. Antika çalışmasını daha önceki videolarımda zaten anlatmıştım sizlere. Ciğer deldi ajurunda antikalar bir kesilip 3 bırakıp bir kes 3 bırak şeklinde devam ediyor. Daha sonra biritimizi sardıktan sonra şurada en orta noktayı bulacağım. Şurası en orta nokta. Şurası. Ve battığım zaman şu şekilde devam ediyorum yukarıya doğru. Yine antikalardan geçerek şuraya geliyorum. Buradan yine şu ortaya batıyorum. Bakın, battıktan sonra da tekrar şuraya batacağım ve şöyle geçeceğim. Şuraya dikkat edin. Şunu hep bir çekiştiriyorum. Yani şuranın biraz ayrılması gerekiyor. Sararken de üst üste gelmemesine dikkat ediyorum. Yine burada antikalardan şöyle geçerek şöyle iniyorum ve sarmaya devam edeceğim.
Bakın şuradan tekrar yine geliyorum şu ortaya ve geri gidiyorum. Ve her seferinde birazcık çekiyorum. Bakın şurada delik oluşmaya başladı. Şuradan gelip devam ediyorum. Yine antikalardan geçerek sarmaya devam ediyorum. Buradan tekrar şöyle batıyorum. Bakın şöyle batıyorum. Sonra şuradan çıkıyorum. Tekrar ortaya batıyorum. Geri gidiyorum. Bakın şöyle devam ediyorum sarmaya. Geçiyorum. Yine antikamdan şöyle sarmaya devam ediyorum. Ve şuradan tekrar orta noktaya geçiyorum. Ve şu şekilde devam ediyorum.
Bakın, ciğer deldim oluşuyor. Yine buradan da antikalardan yürüyerek karşı tarafa geçeceğim. Buradan yine şöyle geçtim. Tekrar şöyle geçerek ajurumu tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, ciğer deldi ajurum tamamlanmış oldu. Tekrar söylüyorum. Bir antika kesiyorum. 1, 2, 3 antika bırakıyorum. Bir antika kesiyorum. Tabii ki bu motifte eğer büyükse devam ediyorum. Yani bir kez 3 bırak, bir kez bu şekilde devam ediyorum. Karşısında bu şekilde devam ederek kesiyorum. Ciğer deldinin özelliği şu ipliği biraz çekerek şurada şu boşluğun oluşmasını sağlıyorum. Sizlere kolay gelsin. İyi çalışmalar.